Arkadaşlar tekrardan merhaba. Segway ürünlerini dün deneyimlemiştim. Bugün sabah erken saatlerde de tekrar deneyimledim. Şimdi Segway'den yanımda Gökhan Bey var. Gökhan Bey'e birkaç sorum olacak. Özellikle GT3 Pro'yu merak ediyorum. <laughs>
O yüzden sordum. Ne konuşacağız? Öncesinde bir brieflersen beni dedim.
<laughs> Evet, en tepe modelden başlamak istiyorum. GT2 Pro'yu genelde profesyonel kullanıcılar tercih ediyordu. Ben GT3 Pro modelini biraz daha normal kullanıcıya döndüğünü, daha çok ve sedantel kullanımı hedeflediğini gördüm. En azından o transparan ekrandan da vazgeçilmiş. Bunun sebebini merak ettim açıkçası. Güvenlik amaçlı mı? Yani çok daha rigid bir modeldi, çok daha keskin hatlara sahip bir modelken daha dar lastikli, daha yüksek bir GT3 Pro'yu neden gördük onu merak ediyorum.
Doğru. Doğru. Ben özellikle senin duymak isteyeceğin şeyler olmayacağını biliyorum ama ben gerçekten ne yapmaya çalıştığımızı anlatayım.
<laughs> Süper olur.
GT3 serisi bizim hala ana planımızda yer alan bir ürün değil.
Hı hı.
Segway dünyadaki bir numaralı scooter üreticisi.
Evet.
Segway'in bu seviyede ürünü yok mu sorusuna yanıt olarak geliştirdiği ürün serisi aslında GT3 Pro.
Evet.
Amiral geminin ne dersen biz hala yine Max G3 diyoruz. Biz hala ZT3 Pro diyoruz.
Hmm. Anladım.
Bunların fazlasıyla İstanbul, Ankara, İzmir gibi şehirlerde ulaşım çözümü olacağını, rampalarda benim gibi 100 kilonun üzerindeki kişilerde bile sorunsuz bir şekilde sizi istediğiniz yere ulaştıracağını söylüyoruz.
Elbette.
GT3 Pro'ları, özellikle Pro'yu Türkiye'de satıp satamayacağımız bile şu an net değil. Düzenlemelerden dolayı. Biz 25 kilometre hız sınırı ve benzeri düzenlemelere sadık kalmaya çalışıyoruz ve sınırlayamayacağımız, 25 kilometrede sınırlayamayacağımız ürünleri Türkiye'de satışa sunmama taraftarıyız bugüne kadar.
Anladım.
GT2'nin satışını yaptık mı biz? Satmadık biz.
Hayır.
Siz nereden aldınız?
Almadım. Yurt dışından getiren arkadaşlar oldu.
Güzel. Biz GT3 Pro'yu da büyük ihtimalle satmayacağız. GT3, evet, GT3'ü satacağız.
Türkiye satışı olmayacak. GT3'ün olacak sanırım.
Ağustos ayından itibaren satışta olacak. O da yine söylüyorum 25 kilometre hız sınırıyla beraber gelecek. Kullanıcı bunu
Yasal yükümlülüklerin dışında
yasal yükümlülükleri dışında, trafiğin dışında kullanacağını beyan edip farklı işlemler yaparak hız sınırını açmayı deneyebilir.
aşabiliyor.
Ama biz ürünleri sorumluluğumuz gereği 25 kilometreyle sınırlandırıp Türkiye'deki düzenlemelere uygun şekilde satışa sunuyoruz.
Anladım. Teşekkür ederim. Bunlar dışında Segway ürünleriyle ilgili sabah go-kart modelini de deneyimledim. Tamamen hobi amaçlı bir ürün olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Evet, doğru. Doğru.
Buna ticari amaçlı bir talep var mı acaba? Onu da merak ediyorum.
Bugün sanırım iki farklı kişiyle görüştük bu konuda. Uygun bir alan bulup bunların kiralamasını yapıp eğlenceli bir parkur yaratabilir miyiz diye.
Hı hı.
Birisi çok güzel bir yerden yaklaştı. Benim de çok hoşuma gitti. Hani normalde bu tarz aletlerde işte aşırı yakıt tüketimi ve benzeri konular gündeme geliyor.
Evet.
Yeşil bir hobi olarak bunu konumlandırabileceğini söyledi.
Süper.
Elektrikli vesaire, hani sıfır karbon.
Evet.
Çok da hoşuma gitti. Özünde eğer pürüzsüz bir pist olursa işletme maliyeti de üründen aldıktan sonra çok düşük. Yani 25 kilometre bir go-kartı 25 kilometre yaklaşık bir saat kullanmanın bedeli 1,5 lira falan.
Süper.
Bir benzinli de bu rakam sanırım 150 lira falan.
Evet.
Ve eğer lastik maliyeti dışında bizim ürünlerimizde herhangi bir maliyet yok. Dolayısıyla söylediğiniz şeye çok uygun bir şekilde bir AVM'nin altında planlamasını yapmış. Büyük ihtimalle önümüzdeki haftada görüşmesini yapıp 8 ya da 10 scooter'la bunun startını vereceği bir proje için görüştük. Yani ilgi var bu konuda.
Anladım. Teşekkür ederim. Benim genel olarak Segway ile ilgili soracaklarım bu şekildeydi. Sizin eklemek istediğiniz varsa
Var. Şunu söyleyeyim. Segway yine söylüyorum. Dünyada bir numaralı scooter markası ve bu bir tesadüf.
kesinlikle. Premium bir üretici.
Bu bir tesadüf değil. Kullanıcının neye ihtiyaç duyduğunu çok iyi analiz edip bir sonraki serisinde her zaman bunu vermeyi hedefledi.
Hı hı.
Ve performans önemli, sürdürülebilir performansa biz önem verdik. Yani benim ürünümü birinci ayıyla, birinci yılıyla, üçüncü yılı arasındaki performans anlamında bir sorun yaşamayacağını biz her zaman temin ettik. Trafikteki güvenlik, yani sinyal, arka fren lambası ve benzeri detayların bu şekilde yer aldığı başka bir ürün yok.
Tamamı yer alıyor, evet.
Yenilikçiyiz. Apple Find My ilk kez bir Segway scooter'da hayatımıza girdi. Şimdi navigasyon ilk kez bir Segway scooter'da hayatımıza giriyor.
Destekleniyor, evet.
Cep telefonunuzu çıkarmadan, yani sadece ayarınızı yapıp ekranınızdan takip ederek ulaşım için kullanıp gitmek istediğiniz yere gidebileceksiniz. Biz yenilikleri scooter kullanıcıyla buluşturmaya devam edeceğiz. Ve bunu Bilkom güvencesiyle yine söylüyorum, bir yıl değil, 2 yıl değil, ürün ömrü yaklaşık 5 yıldır. 5 yıl boyunca aynı şeyi almanız, aynı performansı almanız bizim için önemli. Bunu sağlamaya çalışıyoruz.
Son olarak biliyorsunuz bu tarz elektrikli araçlarda pil maliyetin önemli bir kısmını oluşturuyor.
Doğru. Yaklaşık 4'te 1 ila 3'te 1'i arasında değişiyor.
Aynen öyle. Yetkin, profesyonel bir pil üreticisiyle çalışıyorsunuzdur. Bu
Segway kendisi çok büyük bir batarya üreticisi. Kendi güç istasyonlarımızda satıyoruz. Scooter'ın haricinde işte doğa sporlarında kullanabilecek, outdoor aktivitelerde kullanabilecek, afet durumlarında kullanabilecek işte 2 kW'lık, 3 kW'lık, 5 kW'lık farklı güç istasyonlarımız var.
süper.
Batarya üretimi bizim uzmanlık alanlarımızdan birisi. Kendimiz batarya üretiyoruz.
Bunu da yeni öğrenmiş oldum.
Evet.
Ben farklı bir üreticiden alıyorsunuzdur diye düşündüm.
Kendimiz üretiyoruz bataryalarımızı.
Bu da süper. Benim söyleyebileceklerim bu şekildeydi. Tekrar evet.
Söylediğim konu çok önemli. Performans değil, güvenlik anlamında bataryayla ilgili vurgu yapayım.
Bu arada lityum iyondur muhtemelen.
Lityum iyon bataryalar kullanıyoruz. Güç istasyonlarımızda polimer Esaslı bataryalar kullanıyoruz.
Şu açıda
Batarya yönetim sistemi ismini verdiğimiz, bizim için güvenliğin ön plana çıkarıldığı bir sistem var.
BMS.
İşte aşırı akımda devreye giriyor, işte aşırı ısınmada devreye giriyor, kısa devrede devreye giriyor. Yani bu yangın, patlama ve benzeri şeylerin yaşanmaması için ne gerekiyorsa hem performansı hem de güvenliği ön plana çıkarıp bunları bu şekilde kullanıcıyla buluşturuyoruz.
Birçok scooter modeli de deneyimledim açıkçası ama Segway gerçekten güvenlik tarafında bana o güvenceyi sağlıyor. Zaten şundan da anladım. Dual motora böyle yol yaparken geçemiyorsunuz diye hatırlıyorum.
Evet, durmak zorundasınız.
Aynen, durmak zorundasınız.
Doğru, doğru,
O tarz güvenlik önlemleri açıkçası hoşuma gidiyor.
doğru.
Segway de bu konuda önemli bir üretici.
Doğru.
Tekrardan eklemek istediğiniz bir şey varsa diye <laughs> tabii.
Son bir cümle söyleyeyim. Segway böyle bir marka olmasaydı Bilkom, Koç Holding böyle bir markanın dağıtıcılığını üstlenmezdi.
Kesinlikle önemli distribütörler var.
Çok güzel bir match'i var burada.
Aklıma son bir soru geldi. Servis desteği ne durumda Segway'in?
41 şehirde 53 servis noktasında ürünlere servis veriyoruz. Bu şu demek, biz ürününüzü kargoya vermenizi istemiyoruz. Yani sizin erişebileceğiniz bir yerde mutlaka bir servisin olmasını hedefliyoruz. Yoksa da buna rağmen ücretsiz bir şekilde ürünün servisimize gelmesini sağlayabiliyoruz. Ama derdimiz sizin scooter'ınızı götürebildiğiniz mesafede bir servisimizin olması.
Yani sizin ilinizde yoksa bile çevre illerde muhakkak vardır. Yani o şekilde bir...
Kesinlikle ücretsiz bir şekilde ulaşımını sağlıyoruz. 41 şehir 53 nokta bizim istatistiklerimize göre scooter kullanımının %90'ından fazlasını kapsıyor bu arada.
Evet.
Bu şekilde.
Teşekkür ederim röportaj için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.